Vardır. Kur'an-ı Kerim'in en büyük mucizesi de belagat olmasıdır. Şiirsel bir üslubu vardır. Dolayısıyla Müslümanların tarih boyunca bütün duygularını, düşüncelerini, hallerini şiirle güzel bir üslup, estetik bir değer yapı içerisinde sunması aslında bizim estetik bir millet olduğumuzu netice veriyor. Buradan hareketle şiirde şunu görmek lazım. Aslında şiir yazan, şiir okumak isteyen arkadaşların fark etmesi gereken bir şey var. Şiir dilin ibda aşamasıdır. Dilin ibda aşaması, ibda.
İbda.
Onu açıklayacağım.
Ne demek hocam?
Şimdi her malzemenin üç aşaması vardır. Dilin de öyledir. İcat, inşa ve ibda. İcat önce ham olarak yaratılıyor en başta. İşte biz doğuştan bir takım anlamsız sesler çıkarıyoruz. Sonra inşa aşaması, yani biyolojik varlığımızın devam etmesi için gerekli olan konuşma dili, iletişim sistemini kullanıyoruz. Bu dilin sözlükteki birinci temel anlamıdır. Fakat biz insan olarak sadece bununla yetinmiyoruz. Bu dili estetik bir değere, güzel duygusal bir seviyeye çıkarmak istiyoruz. Ona ibda aşaması deniliyor. Dolayısıyla şairler, işte sizler, arkadaşlar şiir yazarken bu dili, konuşma dilini, iletişim dilini çağrışımsal anlam katmanı dediğimiz, yani bu dilin ortak söz varlığına, kelimelere siz bir takım yan anlamlar, mecazi anlamlar katarak dili güzelleştiriyorsunuz. Üretmiş olduğunuz duygu ve düşünceleri de muhatap kitlede etkili, kalıcı bir yapıya büründürüyorsunuz. Dolayısıyla sizin faaliyetinizden hareketle bütün şair <laughs>
Hocam bu anlattıklarınızı biz ikimiz mi yaptık Mehmet Nuri? O zaman bizi bir alkışlar mısınız efendim?
evet, tabii bütün Türk Edebiyatı'nın bütün büyük şairlerin ve sizin okuduğunuz şiirlerin bende çağrıştırdığı düşünceler bunlar oldu.
Eyvallah. Bizim şahsımızda ol hocam yani. Bu kadar da nefs olmasın. Eyvallah. Son sözlerini toparla ve şiirle, türküyle vedalaşalım. Güzel bir akşam oldu. Çünkü konu edebiyat, konu şiir, konu iki büyük ustanın gönlünden dökülenler olunca tabii biz haftaya çarşambaya kadar buradan ayrılamayız herhalde. O kadar büyük bir deryayla yüz yüze geldik bugün.
Söylenecek çok şey var. Mevlana öyle söylüyor ya. Söz az ve öz gerektirir ve selam diyor.
Dedim ya, elmanın içindeki kurdum ben. Nasıl anlatayım dedim. Dünyayı elmaya benzettim, kendimi kurda. Elmanın içindeki kurdu bir düşünün. Şekerli bir su var. Şeker de işte o nefse hoş gelen şeyler. Ama yiyemiyorsun. Nefis istiyor, yiyemiyorsun. O yüzden şekere yasaklı bir ruhum dedim. İnşallah Allah onun yolundan ayrılmamamızı, güzel Türkçemizle vatana, millete, Türk edebiyatına, dünya edebiyatına eser verebilmemizi nasip etsin. Çünkü ölüp gideceğiz, arkamızda onlar kalacak. Belki diyorum, bilmiyorum tabii ki, onu zaman gösterir. Hani sevap defteri açık kalır ya, o şiirler, o kitaplarla diye düşünüyorum ve ben beni yetiştiren bu ülkeye ve beni var eden Allah'a hem hamd ediyorum hem de şükrediyorum. Ömrümü de şükrün aynasında taramaya çalışıyorum. Buraya gelen herkese gönülden, muhabbetle teşekkür ediyorum. Sana ve Büyükşehir Belediyesi'ne de.
Şimdi biz sohbet o kadar güzeldi ki konu şiir ve edebiyat olunca yani o bir de su arka girdi bizim Anadolu tabiriyle. Böyle pek arkın dışına çıkabilme fırsatı bulamadık. Aslında ben İLESAM'la alakalı da bir iki bir şey sorup o konuda sevgili Mehmet Nuri Parmaksız kardeşimin İLESAM bünyesinde yapmış olduğu çalışmaları, İLESAM'ın vermiş olduğu hizmetler hakkında da buradakiler zaten İLESAM biliyor ama kayda alınıyoruz. Netice itibariyle bu da bir belge olarak zamana bırakılacak.
Birkaç cümle söyleyeyim o zaman.
Birkaç cümle İLESAM'ı da işin içerisine katalım efendim.
İLESAM 1900, tabii zaten işin içinde.
Zaten işin içerisindeydi de bu anlamda, evet.
İLESAM 1986 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla kurulmuş, şair, yazar, eser sahibinin telif hakkını koruyan bir meslek birliği. Şimdi kayda alınıyor ya. Bu birlik kelimesini nasıl söyleyeyim, hak etmeden kullanan çok dernek var. Ben de üyesiyim, hor görmek için söylemiyorum ama diyorlar ki Türkiye Yazarlar Birliği değil, Türkiye Yazarlar Birliği Derneği. Derneği niye saklıyorsun? 7 kişi kurmuş, 30 küsur sene önce kurmuş. Küçümsemiyorum, çok faaliyetleri var ama bu birlik kelimesi ne bileyim Avrasya Yazarlar Birliği Derneği kardeşim. Birlik biziz. Birlik MESAM, yani müzik alanında MESAM, ilim edebiyat alanında biziz. O yüzden yani çevrenizde zaten üyelerimiz burada ama üye olmayanlar var. Biz evimizi, arabamızı, sahip olduğumuz maddi şeyleri koruyoruz. Kaskosunu yaptırıyoruz, sigortasını yaptırıyoruz filan. Ya sahip olduğumuz tek şey aslında bizden sonraya kalacak olan eser. Eserlerin kaskosunu yaptırmıyoruz.
Çevrenizde duyduğunuz herkese söyleyin, eseri varsa, bu müzik eseri ise gitsin MESAM'a kaydolsun.
Yani herkes eserini kaskolatmak için MESAM'a.
İlim edebiyat eserini evet, yani müzik eserini kaskolatmak için. İlim ve edebiyat alanında bir kitabı varsa İLESAM'a gelecek. 100 yıllık bir kasko yapıyoruz ya, 100 yıl. Ve öyle çok cüzi ücretler, insanlar şeyden korkuyorlar. Yani şimdi söylesem gülersiniz. Yani böyle bir şey olur mu? Aylık 5 liraya biz kasko yapıyoruz ya. Yani böyle bir şey söz konusu. Zaten çoğu üyemizden de aidat istemiyoruz. Hani o işin sadece şeyi. Çünkü şöyle yarı resmi bir devlet kuruluşu burası. Şimdi üye olmuyorsun, hakların korunmuyor. Kısacık bir şey anlatacağım. Öldük gittik. Kitaplarımız bugün okunmuyor belki ama 30 sene sonra okunmayacağını kimse garanti edemez. Belki dizi filmi çevrilecek, belki filmi yapılacak, belki bir kasete okunacak. Sonra bunu yayınlamak isteyenler, bize o kadar müracaat eden yayın evi, TRT, kurum var ki diyor ki ben şu şairin şu kitabını yayınlamak istiyorum. 70 yıl geçmeden yayınlayamaz kimse. Kamu malı oluyor 70 yıl sonra. Ama veraset ilamına göre böyle ağacın dalları gibi yayılmış 100 kişi. Hepsinden izin almak gerekiyor. Buyurun. Ama İLESAM'a üye olursa, ölse bile kişi kayıttan düşmüyoruz biz onu. Mirasçıları kanalıyla koruyoruz. Yani 30 sene sonra, 40 sene sonra eseriniz yayınlanacak. İLESAM izin verir. Çünkü İLESAM mirasçılarına ulaşır. Ama bir şahıs ulaşamıyor. Gazete ilan veriyor, ulaşamıyor. Ne bileyim arıyor, tarıyor, bulamıyor. Bu yüzden birçok ki şairin, yazarın kemikleri sızlıyor orada. Ya biz bunlar okunsun diye yayınlıyoruz. Ha bugün okunmuyor diyelim ki, az okunuyor. Yarın kimse çok okunacağının garantisini veremez.
O zaman altını çizerek şu ifadeyi de bugün burada çok belirgin bir şekilde öne çıkaralım. Eseri olan herkes tanımıyorsa İLESAM'ı tanısın bir. Tanımak yetmiyor, üye olsun. İki. Üye olmak da yetmiyor. Kendi birikimini, tecrübesini ESAM zemininde ESAM'a aktarsın. Değil mi? Aynı safta, arka arkaya dizilmek değil, aynı safta yan yana.
Ya karınca diyor ya hani hacca gidiyormuş. Safım belli olsun diyor. Ya bir safımız belli olsun ya. İlim edebiyat alanında eser veriyorsak İLESAM'a, müzik alanında eser veriyorsak MESAM'a, güzel sanatları alanında eser veriyorsak GESAM'a, sinema alanında eser veriyorsak SESAM'a gidelim, üye olalım. Niye bunu yapmıyoruz onu bilmiyorum. Şimdi ben söylüyorum 2500, o çok üye diyorlar. Türkiye'de 2500 şair, yazar, eser sahibi var. Bizim bu rakamın 250 bin olması lazım. Hani diyorlar ya her 3 kişiden 4'ü şairdir. Nerede bunlar? Yani 2500 kişi mi? Maalesef burada bir bilinç eksikliği var.
Tabii ben bugünkü sohbetten sonra ne şair hocam? Şair ve müteşair.
Müteşair. Yani müte şu demek, ben argosunu söyleyeyim, kayda alınıyormuş olsun. İLESAM Başkanı söyledi dersiniz, kendini şair zanneden, şair bozuntusu demek. Argosu bu. Yani şair olabilmek kolay bir şey değil. Gerçekten değil.
O yüzden yani birikim lazım, yetenek lazım, emek lazım, dilin sancısını çekmek lazım.
Yaşanmışlık lazım bize. Değil mi hocam?
Yaşanmışlık lazım elbette.
Evet. Hocam siz son sözlerinizle.
Evet, son olarak konumuz şiir, programımız şiir. Eskilerin bir şiir tabiri var, tanımı var. Eşşiiru fi batn şair, Arapça bir cümledir bu. Gerçek şiir şairin karnındadır. Yani söze, yazıya dökülmüş şiir ancak kişinin içinde, karnında olanın çok az bir kısmıdır. Büyük şiir, karnında olan şiiri ne kadar dışarıya, bilinçaltını, bilinç yüzeyine yansıtabiliyorsa ona büyük şiir deniliyor. Büyük şiire ulaşmanın yolu da bir sahicilik olacak, sahihlik, gerçeklik olacak. Yani yaşantıların, duyguların, düşüncelerin, gözlemlerin, izlemlerin gerçek olması lazım. Sahte sanatta kendisini ortaya koyar ki Kur'an-ı Kerim Şuara suresinde eski cahiliye dönemi şairlerini eleştirirken ayette şuna benzer bir ifade vardır. İnanmadığınız, yapmadığınız, yaşamadığınız şeyleri ne diye söylersiniz? Ha demek ki büyük şiir kişinin kendisiyle özdeşleşen şiirdir. Kendisini ifade eden şiirdir. İkincisi de bu sahih duygu ve düşünce birikimini Türkçenin zenginliği, zarafeti, güzelliğiyle ifade edebilme becerisini gösteren şiire biz büyük şiir diyoruz. Onun için şairlerimiz lütfen bu Türkçemizin kültür zenginliğini çok iyi keşfetmeleri gerekiyor. Büyük şiir, büyük edebiyat eserleriyle birebir temaslarını yoğunlaştırmaları gerekiyor. Son olarak da ben size çok teşekkür ediyorum bu program için. Katılımcılarımızın fedakarlığı ve feragatı için de ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi programımızı kapatmadan ben bir şiirle kapatacağım. Aslında direkt kapatmak istiyordum ama söylediğiniz son cümlelerinize istinaden bir şiirle kapatmak istiyorum. Geçtiğimiz yıl ve ondan önceki yıl Türkiye'de, burada ismini zikretmeyeyim, 3 tane büyük üniversitemiz stadyumlarda 10 binlere şiir okuyan adam ödülü verdi bana. Benim Tarihin Dansı, Biz Türkiye'yiz diye bir sanat topluluğum var. Bu topluluk şiirle yola çıktı ve sonrasında şiirden beslenen, bize özgü, bizim olan bütün sanat dallarını içine kattık. Tabii müzikal anlamda işte 7 bölge halk dansları, koreografik bir takım unsurlar, işte tiyatro, Son 1000 yıllık Anadolu'daki serüvenimizde zamana ismini bırakan tarihi şahsiyetlerin kendini repliklerle ifadelendirdiği bir senaryo dahilinde işte ses ve ışık efektleriyle de beslenen Anadolu kültürünün, bizim kültürümüzün bir sahne özeti. Bunun finalinde de okuduğumuz bir şiir var. Bu